Dünyada 8, Türkiye'de ilk diş sağlığı müzesi açıldı.
Oo.
Diş Sağlığı Müzesi'nde yurt dışındaki müzelerden, koleksiyonerlerden ve dernek üyesi hekimlerden edinilen ürünler sergileniyor. Ne güzel bir şey değil mi?
Diş.
Gurur verici aslında.
<laughs> Tabii.
Dünyada 8,
8.
Türkiye'de de yaptık bunu.
sırada. Biz bu alanda da çok yüksek bir şey yaptık, yakaladık, mertebe yakaladık, öyle diyelim. Dün bir arkadaşımla konuştum. Gazetecilik yapıyordu, muhabirlik yaptı yani 5-6 sene muhabirlik yaptı. Şimdi farklı işler yapıyor. Abi İspanyalı bir vatandaşla ortaklık kurduk. İspanya'dan Türkiye'ye hasta getiriyoruz diyor.
Hmm.
Yani sağlık turizmi var ya, sağlık turizmini
Sağlık turizmi, evet. Çünkü ülkemiz bu konuda çok başarılı. İnsanlar yurt dışından buraya geliyor.
altyapısı tamam. Tabii altyapısı sağlam, hastanelerimiz güzel.
Aynen.
Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Dolayısıyla para kazanıyorum diyor. Yani tamam muhabirlikte falan gazetecilikle para var tabii, işte ne kadar kazanıyorsunuz ne kadar, ama burada ben çok ciddi bir para kazanıyorum. Yaptığım hiçbir şey yok. 3 tane personelim var. Şişli'de, Mecidiyeköy'de bir ofisim var diyor. Randevumuz tamam. 2 tane de kaptanımız var. Geliyor diyor hasta, havaalanından alıyoruz.
Hı hı.
Hastaneye bırakıyoruz. Hastaneden alıyoruz. Havaalanına bırakıyoruz. Bu işi yapıyorum diyor. Para da kazanıyorum. Şimdi böyle bir müze de açıldı. Çok güzel. Yani bazıları diyorlar ki canım eskiden falan diş sağlığı, diş rahatsızlığı, diş falan nerede? Diş bakımı. Bak ben size bir şey söyleyeyim. Burada iddia ediyorum. İstediğiniz macunu kullanın.
Hı hı.
Ben de size bir misvak var ya, misvak Peygamber Efendimizin de kullandığı ağız ve diş sağlığı için.
Evet, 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 evet. Misvak biliyorum, evet.
Onu kullanın. Günde bir defa ya da iki kez güzel bir şekilde dişlerinizi fırçalayın. O hangi macuncuysa onunla efendim iddiaya varım. 5 basar efendim. Dişler bembeyaz olur. Hatta gençler bu işin farkına vardı. Sigara içiyorlar ya, eve gidince anne bakacak, babalar kontrol edecek.
Aha.
Baktım ellerinde birer misvak, şeyin dibinde oturmuşlar.
Hmm.
Çocuklar var mı? Tabii abi dediler. Amca al sana. <laughs> Ne oğlum ne yapıyorsunuz burada? Abi eve gideceğiz. Eve gitme zamanı geldi, dişleri parlatıyoruz diye.
Aha.
Diş macunu yok mu evde? Hiç bunun yerini tutmaz diyor.
Tutmaz.
Hem diş etlerimiz güzel ortaya çıkıyor, hem dişler pırıl pırıl.
Misvak, evet.
Demek ki öteden beri bu dişle bizim dişimizi korumak adına, ağız ve diş sağlığını korumak adına birçok yol yöntem vardır.
Hı hı.
Biz de o medeniyeti, o yolu yöntemi Peygamber Efendimiz'den alarak geliyoruz. Şimdi tabii teknoloji de çoğaldı.
Evet.
Teknoloji de var daha doğrusu. O teknolojiye göre 2 ayda bir, ayda bir defa gidip dişlerinizi efendim aynı zamanda parlatabiliyorsunuz.
Evet.
Dişçiye gidiyorsunuz.
Ağız ve diş sağlığı önemli gerçekten de.
Evet, oraya gidiyorsunuz ama 600 kağıt söyleyeyim size.
Hayır.
Fiyatını da söyleyeyim. Bazıları daha uygun yapıyorlarmış ama ben 600.
Aa, Her şey ama ona da 350'lerdeydi en son.
Tabii tabii. Yok, 600 kağıt veriyorsunuz, güzel bir şekilde dişler parlatıyor efendim.
Temizleniyor.
İçeri giriyorlar, zzzz diye bir ses geliyor, o da kulağa hiç gelmiyor.
Aynen.
Ben kulaklarımı kapatın.
Bütün tartarlardan kurtuluyorsunuz.
Evet, onların hepsini yapıyorlar. Yani öteden beri bu dişle ağız sağlığı ile ilgili medeniyetimiz var. İşte en son müzesini de açtık efendim. Burada sergilenen dişlerin hepsi sahici, onu da söyleyeyim size.
Evet.
Evet.